Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dördüncü seriyle karşınızdayız. Üçüncü seri bitti. Pa! Pa! Kanka ben çok güçlüyüm yalnız. Elim tutuyordu, elim kaydı. Ya a, kanka ulti atabilirsin. Ay söz kime anası söz al. Bizim kasaya at ki bizim kasaya hasar veremesinler. Ay siz kime sataşıyorsunuz? Yıldız oyuncu. Gençler, yıldız oyuncuyum, düşüncelerinizi alayım. Tamam, iyi diyor ya. Lan videodasın, tuvalette değilsin. Çok kötü bir espri yaptım yalnız ya. Gençler. Koydum. Koydum. Atlas, sen dinamike de alabilirsin, haberin olsun. Kanka bak. Atlas din dinamik de alabilirsin. Ha doğru. Ben pusayım da. Yarra bandı. beş yüz kupa değil. beş yüz kupa değil demek istedi kanka.
Hayır kanka, şey ıı, ben o beş yüz kupa demek istedi. Aynen. Hmm. Yemin ederim çok iyi oynadılar, hakkını verdiler kanka. Ee, şey telefonu çöpe atarım. Kanka, şu an başım biraz ağrıyor ama normalde şey ona özel bir şey falan takmam lazım ama ben ne elmas bugün? Kanka ama en fazla ona kadar çıkıyor. Ondan sonra biz alacağız. Sonra o gene atacak, öleceğiz, gene atacak, öleceğiz. Atlas hayır, dost dostluk. Hayır, ben ben davet edeceğim kanka. Videonun kon gençler video benim kanka video benim olduğu için ben davet ediyorum. Dur ya dur. Onu boş ver şimdi, taşma adını. Taraf değişir. Heh. Kanka oyun kendisi o. Daryl benim Daryl.
Atlas, sen ne al söyleyeyim mi? Savaşçı öneriyorum. Bak bu çok güzel bir bitirici. Atlas. Bu çok güzel bir bitirici. Ee, kanka yara bandını alsam daha güzel olabilir ama. Ben yanlarına uçtum gittim ama. Sen kimsin? <laughs> Sen kim alsın? Eğiti keseceğim oğlum ben. Ya botlara karşı da kaybetmeyiz ama ya. Can. Ben neden? Usta. on yedi ne lan? on yedi idi. Ben mi?
Ben sata ben sataşabildiğim kadar sataştım. Ne? Tamam. Genç, burada da videomuz sona erer.